Fetih. İlk günler sigara almak için durduğumda Portekizli'ye rastlamamak için erken çıkıyor, üstelik yolun öbür yanında yürümeye ve evleri birbirinden ayıran sütleğen çitlerinin gölgesinde gizlenmeye dikkat ediyordum. Rio Sao Paulo yoluna varır varmaz karşıya geçiyor, lastik pabuçlarım elimde, neredeyse fabrikanın duvarına yapışarak yola devam ediyordum. Bütün bu önlemler birkaç gün sonra gereksizleşti. Sokağın belleği zayıftır çünkü. Artık kimse Bay Paolo'nun oğlunun becerilerini hatırlamıyordu. Yalnız suçlama sırasında beni şöyle gösteriyorlardı. Bay Paolo'nun oğlu bu. Bay Paolo'nun şu azgın oğlu. Bay Paolo'nun şu ünlü oğlu. Bir keresinde de korkunç bir şey uydurdular. Bangu takımı Andaray takımına yenilince şöyle alay ettiler. Bangu takımı Bay Paolo'nun oğlu gibi pestile döndü. Ara sıra o uğursuz arabanın kavşakta durduğunu görüyor, büyüdüğümde öldürmeye karar verdiğim Portekizli'yi görmemek için yolumu değiştiriyordum. Evet, yeryüzünün en güzel arabasının direksiyonunda çalımla oturan o hayvanın geçişini görmemek için adımlarımı yavaşlatıyordum. O sıra birkaç gün ortadan kayboldu Portekizli. Ne büyük rahatlıktı. Kuşkusuz çok uzaklara gitmişti. Belki de tatile. Daha rahat bir yürekle okulun yolunu tuttum. Bu adamı ileride öldürme zahmetine değip değmediğini bile düşünmeye başlamıştım. Ama kesin olan bir şey de vardı. Daha gösterişsiz bir otomobilin arkasına atladığımda aynı heyecanı hiç duymuyordum. Kulaklarım da başlıyordu yanmaya. İnsanlarla sokağın günlük hayatı olağan akışını izliyordu. Uçurtma ve sokaktaki çılgın oyunlar çağı gelmişti. Mavi gökyüzü her renkteki o eşsiz uçurtmalarla kaplıydı. Rüzgar çağı geldi mi Minguinho'dan biraz uzaklaşıyordum. Ancak esaslı bir kötekten sonra cezaya çarptırıldığımda gidip yeniden onu buluyordum. Kaçmaya da kalkmıyordum hiç. Çünkü kaba etlere üst üste inen iki tokat insanın canını müthiş yakıyordu. Böyle durumlarda Kral Louis'i şeker portakalı fidanını süslemeye, koşumlarını takmaya, bayılıyordum bu deyime, götürüyordum. Fidanımın büyüdüğünü söylemek gerek. Yakında bana çiçek ve meyve verecekti. Öbür portakal ağaçları geç kalmıştı. Benim şeker portakalı fidanım, Edmundo dayının benim için söylediği gibi erken gelişmişti. Daha sonra dayım bunun ne anlama geldiğini anlattı bana. Ötekilerden önce olan şey. Aslında dayımın bu konuyu bana pek iyi anlatamadığını sanıyorum. Şu anlama geliyordu yalnızca. İleride olan her şey. Sicim parçaları, iplikler alıyor, bir sürü gazoz kapağını delip Minguinho'ya koşum takıyordum. Güzelliği görülmeye değerdi. Rüzgar estiğinde gazoz kapakları birbirine vuruyordu sanki. Ay ışığına binen Fred Thompson'ın mahmuzları vuruyordu birbirine.
İlkokulun dünyası da çok hoştu. Bütün ulusal marşları ezbere biliyordum. Gerçek Büyük Marşı, öbür bayrak marşlarını ve Ulusal Özgürlük Marşı'nı. Özgürlük, kanatlarını aç ülkemize. Benim en çok sevdiğim buydu. Tom Mix'in de sanırım. Ata binip avlandığımız ya da savaşmadığımız günler bana saygıyla şöyle diyordu: "Hadi Pinaje savaşçısı, Özgürlük Marşı'nı söyle." İncecik sesim uçsuz bucaksız ovayı dolduruyordu. Salıları Bay Ariovaldo'ya yardım ettiğim sıralar söylediklerimden çok daha güzeldi. Salı günleri her zamanki gibi okula asıp dostum Ariovaldo'yu getirecek treni bekliyordum. Elinde az sonra satacağımız şarkı sözleri destesiyle merdivenden inişini görüyordum. İki torba dolusu şarkı sözü vardı yanında. Yedekti bunlar. Aşağı yukarı her seferinde bütün şarkı sözlerini satardı. İkimizi de sevince boğardı bu. Okul bahçesinde zaman buldukça bilye oynardık. Ben bu işin şampiyonu olarak tanınırdım. Attığımı vururdum. Çantamdaki bilyelerin 3 katıyla eve dönmediğim pek seyrekti. En duygulandığım olay da öğretmenim Bayan Cecilia Paim'le olan ilişkimdi. Ona sokakta çocukların en şeytanı olduğum anlatılsa, herhangi birinden daha çok sövdüğüm söylense inanmazdı. Hele yaramazlıkta benzerim bulunmadığını kanıtlasalar buna hiç kulak asmazdı. Okulda bir melektim. Bana en ufak bir sitemde bulunan yoktu. O zamana kadar okul içinde gördükleri en küçük çocuk olduğumdan öğretmenlerin sevgilisiydim. Kendi öğretmenim Bayan Cecilia Paim yoksulluğumuzu biliyordu. İkindi kahvaltısında benden başka herkesin bir şey yediğini görünce üzülüyor, beni bir kenara çekip pastaneden kremalı börek almaya yolluyordu. Beni o kadar seviyordu ki onu hayal kırıklığına uğratmamak için uslu duruyordum herhalde. İşte o sıra başıma geldi bu iş. Her zamanki gibi Rio Sao Paulo yolunda ağır ağır yürüyordum. Derken Portekizli'nin koca arabası yavaşça yanımdan geçti. Korna 3 kez çaldı ve canavarın bana gülümseyerek baktığını gördüm. Bu da nefretimi ve büyüyüp onu öldürme isteğimi yeniden uyandırdı. Bütün gururumu topladım ve onu görmezden gelerek başımı dikip geçtim. Sana anlattığım gibi Minguinho, her gün aynı şey. Sanki geçmemi bekliyor ve başlıyor korna çalmaya. 3 kez çalıyor. Dün de eliyle bir işaret yaptı. Sen ne yapıyorsun? Kılımı bile kıpırdatmıyorum. Onu görmezden geliyorum. Benden korkmaya başlıyor. Yakında 6 yaşımı dolduracağım. Kısa süre sonra da büyüyüp kocaman olacağım. Senden korktuğu için dost olmaya kalkmasın. Hiç kuşkum yok. Bekle, sandığı getireyim.
Minguinho biraz büyümüştü. Eğrime tırmanmak için yere bir sandık koymam gerekiyordu. Tamam, şimdi gevezelik edebiliriz. Tepeye tünediğimde kendimi herkesten büyük hissediyordum. Görüntüye, ırmaktaki ot kümelerine, onlara konup sağı solu gagalayan saka kuşlarıyla isketelere tepeden bakıyordum. Akşam olup da hava biraz kararınca başka bir Luciano, Campo dos Afonsos'taki uçaklardan biri gibi tepemde neşeyle dönüp durmaya başlıyordu. Başlangıçta Minguinho bile yarasadan korkmayışıma şaştı. Çünkü genellikle bütün çocuklar yarasadan korkar. Üstelik Luciano günlerdir görünmemişti. Kendine başka bir Campo dos Afonsos bulmuş olmalıydı. Gördün mü Minguinho? Nega Eugenia'nın Hint armutları sararmaya başlıyor. Yakında olgunlaşacaklar. İşin kötüsü beni bir yakalarsa Minguinho. Bugün 3 kez dayak yedim zaten. Ceza verdikleri için buradayım. Ama şeytan yere inmeme yardım etti ve beni sütleğen çitine doğru itti. İkindi rüzgarı burnuma Hint armutlarının kokusunu getiriyordu. Ya da ben öyle sanıyordum. Sağa bir göz atıyor, solda bir dalı itiyordum ve şeytan kulağıma durmadan fısıldıyordu. Hadi sene budala, ortalıkta kimsenin olmadığını görmüyor musun? Bu saatte Japon kadının dükkanına gitmiş olması gerek. Bay Benedito mu? Hiç tehlike yok. Yarı yarıya sağır ve kör. Bir şey görmüyor nasıl olsa. Seni duysa bile kaçacak zaman bulursun. Irmağa kadar çiti izledim ve kararımı verdim. Harekete geçmeden Minguinho'ya gürültü etmemesini işaret ettim. Yüreğim daha hızlı çarpıyordu. Nega Eugenia'nın şakası yoktu. Çok da keskin bir dili vardı. Soluk almadan parmaklarımın ucuna basarak ilerliyordum ki mutfağın penceresinden bağırdığını işittim. Ne var yumurcak? Bir yalan atıp kaçan topumu almaya geldiğimi söylemeyi bile akıl edemedim. Tabanları yağladım ve küt pat. Irmağın üzerinden atladım. Ama orada beni başka bir şey bekliyordu. Öylesine büyük bir acıydı ki bu, bağıracak oldum. Ne var ki bağırsam 2 kat dayak yiyecektim. Birincisi verilen cezaya uymadığım, ikincisi de komşuların Hint armutlarını çalmaya kalktığım ve sol ayağıma bir cam parçası batırmayı becerdiğim için. Acıdan başım dönerek şişe kırığını ayağımdan çıkarmaya çalışıyor, alçak sesle inliyor, kanımın ırmağın kirli suyuna karıştığını görüyordum. Şimdi ne olacaktı? Cam parçasını çıkarmayı başardım. Gözlerime yaşlar doldu. Ama kanı nasıl durduracağımı bilmiyordum. Acıyı hafifletmek için bütün gücümle ayak bileğimi sıkıyordum. Dayanmam gerekliydi. Yakında hava kararacak, geceyle birlikte babam, annem ve Lala eve döneceklerdi. Biri beni yakalarsa kesinlikle döverdi. Belki de sırayla döverlerdi. Sendeleyerek tümseye tırmandım. Tek ayağımla gidip şeker portakalı fidanımın dibine oturdum. Canım hala çok acıyordu. Ama kusma isteği geçmişti.
Bak Minginho dedim. Bakar bakmaz dehşete düştü. O da benim gibiydi. Kan görmeyi sevmezdi. Ne yapmalı, Tanrım diye söylendi. Totoca bana yardım edebilir diye düşündüm. Ama bu saatte nerededir kim bilir. Aklıma Gloria geldi. Mutfakta olmalıydı şimdi. Beni bu kadar dövmelerini istemeyen tek kişiydi Gloria. Belki kulaklarımı çekecek ya da yeni bir ceza daha verecekti. Ama bu yol denenmeliydi. Gloria'yı yumuşatma çarelerini düşünerek mutfak kapısına kadar sürüklendim. İş işliyordu. Acınacak bir durumda oturdum ve bu kez Tanrı yardımıma geldi. Gloria yüzüme baktı ve başımın önümde olduğunu gördü. Cezada olduğum için bir şey söylememeye karar verdim. Gözlerim yaşlarla doluydu. Burnumu çekiyordum. Gloria'nın bakışı üzerimdeydi. Elindeki işini bırakmıştı. Hareketsizdi şimdi. Ne var Zeze? Hiç Godoy'a. Neden kimse beni sevmiyor? Çok budalasın. Bugün 3 kez dayak yedim Godoy'a. Hak etmemiş miydin üçünde? Onu demek istemedim. Kimse beni sevmediği için dövmek istediklerinde herhangi bir şeyi bahane ediyorlar. Gloria'nın 15 yaşındaki yüreği yumuşamaya başlamıştı. Bunu hissediyordum. Sanırım en iyisi Rio Sao Paulo yolunda kendimi bir arabanın altına atmam. Ve gözlerimden sel gibi yaş akmaya başladı. Saçma sapan şeyler söyleme Zeze. Seni çok seviyorum. Hayır, sevmiyorsun. Sevseydin bugün beni dövmelerine engel olurdun. Neredeyse gece iniyor. Bugün daha çok yaramazlık yapacak zaman bulamayacaksın nasıl olsa. Ama yaptım bile. İşini bıraktı ve yanıma yaklaştı. Ayağımın çevresindeki kan birikintisini görünce çığlığını güçlükle tuttu. Tanrım Gum, ne oldu sana? Kazanmıştım. Bana Gum dedi mi kurtuldum demekti. Küçük bedenimi kollarına aldı. Bir iskemleye oturttu. Aceleyle koşup bir leğen tuzlu su getirdi. Ayaklarımın dibine diz çöktü. Çok canın acıyacak Zeze. Zaten çok acıyor. Tanrım, aman tanrım. Neredeyse 3 parmak boyunda yarmışsın ayağını. Nasıl yaptın bunu Zeze? Ne olur kimseye söyleme Godoy'a. Uslu duracağımı yemin ederim. Bir daha kimseye beni bu kadar dövdürme. Tamam tamam, bir şey söylemem. Ama ne yapacağız? Herkes sargılı ayağını görecek. Yarın da okula gidemeyeceksin. Eninde sonunda fark edecekler. Okula gideceğim. Köşeye kadar lastik papuçlarımı giyerim. Sonrası kolay. Yatman gerek. Ayağını uzatman gerek. Yoksa yarın hiç yürüyemezsin. Seke seke yatağa kadar gitmeme yardım etti. Ötekiler gelmeden sana yiyecek bir şeyler getireyim. Yemeğimle geri döndüğünde onu öpmekten kendimi alamadım. Çok az yaptığım bir şeydi bu.
Herkes akşam yemeği için toplandığında annem yokluğumu fark etti. Zeze nerede? Yattı. Başının ağrısından yakınıyordu. Konuşmaları kendimden geçmiş dinliyordum. Yaramın sızısını bile unutturuyordu bu bana. Konuşma konusu olmak çok hoşuma gidiyordu. Tam o sırada Gloria savunmamı üstlenmeye karar verdi. Hem üzgün hem de suçlayıcı bir sesle konuştu. Herkes durmadan bu çocuğu dövüyor. Bugün dayaktan canı çıktı. Bir günde 3 kez dayak da çok artık. Ama felaket bir çocuk. Ancak dayak yediğinde rahat duruyor. Ya sen sanki onu hiç dövmediğini mi söyleyeceksin? Aşağı yukarı hiç dövmüyorum. Çok çok kulaklarını çekiyorum. Bir sessizlik oldu. Gloria beni savunmayı sürdürdü. Bir düşünsenize, daha 6 yaşında bile değil. Belki çekilmez bir çocuk ama daha çok küçük. Bu konuşma beni mutlu etti. Gloria beni hazırlarken kuşkuluydu. Lastik pabuçlarımı giymeme yardım ediyordu. Yürüyebilecek misin? Tamam, tamam. Rio Sao Paulo yolunda yaramazlık yapmayacaksın değil mi? Hayır, yapmayacağım. Söylediğin doğru muydu? Hani arabanın altına? Hayır, kimsenin beni sevmediğini düşündükçe çok mutsuz olmuştum da. Sarı saçlarımı okşadı ve beni gönderdi. En güç şeyin ana yola varmak olduğunu sanıyordum. Pabuçlarımı çıkardığımda acı hafifleyecekti. Ama ayağım yere değdiğinde fabrika duvarına dayanarak çok yavaş yürümek zorunda kaldım. Tam o sırada oldu işte. Korna 3 kez çaldı. Ne talihsizlik. Acıdan geberdiğim yetmiyormuş gibi bir de gelip beni alaya alıyordu. Arabasını yakınımda durdurdu, eğildi ve sordu. Ah sivrisinek, ayağın mı acıdı? Bunun kimseyi ilgilendirmediğini söyleme isteği duydum. Ama bana haylaz demediği için karşılık vermedim ve yürümeye devam ettim. Aşağı yukarı 5 metre yol aldım. Arabayı yeniden çalıştırdı. Beni geçti, neredeyse beni duvara yapıştırarak yolun kıyısında önümü kesecek biçimde durdu. Kapıyı açıp indi. Uzun boyuyla bana tepeden bakıyordu. Çok mu acıyor sivrisinek? Beni döven birinin böyle tatlı, neredeyse dost bir sesle konuşması olanaksızdı. Yanıma yaklaştı ve hiç beklemediğim halde o koca gövdesiyle diz çöktü. Gözlerimin içine baktı. Yüzünde öyle bir gülümseme vardı ki sevgi doluydu sanki. Canın çok acıyor değil mi? Nen var? Karşılık vermeden önce biraz burnumu çektim. Ayağıma bir cam parçası girdi. Yara derin mi? Derinliğini parmaklarımla gösterdim. Önemli demek. Neden evde kalmadın öyleyse? Okula gidiyorsun sanırım, öyle mi? Evde kimse ayağımı kestiğimi bilmiyor. Anlasalar bir daha yapmamam için yine döverler beni. Gel seni götüreyim. Hayır, teşekkür ederim efendim. Ama neden? Okulda herkes aramızda olup biteni biliyor.
Ama bu durumda yürüyemezsin. Doğru söylediğini kabul ederek ve gururumun tel tel dağıldığını hissederek başımı eğdim. Çenemi tuttu, başımı kaldırdı. Bu olayı unutalım. Hiç otomobile bindin mi? Hayır efendim, hiç binmedim. Öyleyse yürü. Gelemem, biz düşmanız. Önemi yok, ben unuttum bile. Utanıyorsan okula varmadan biraz önce indiririm seni. Tamam mı? Karşılık veremeyecek kadar duygulanmıştım. Başımla evetledim. Beni kucaklayıp kaldırdı. Kapıyı açtı. Hafifçe koltuğun üzerine bıraktı. Sonra arabanın çevresini dolandı, yerine oturdu. Motoru işletmeden önce bana yine gülümsedi. Böyle daha iyi, gördün mü? Arabanın hafif sarsıntılarla kayar gibi ilerlediğini hissetmek hoştu. Gözlerimi kapadım ve hayal kurmaya koyuldum. Fred Thompson'ın atı ay ışığından daha tatlı, daha hoştu bu. Ne yazık ki uzun sürmedi. Gözlerimi açtığımda hemen hemen okula varmıştık. Öğrenci kalabalığının ana kapıdan girdiğini görebiliyordum. Ürküp koltuktan aşağı kaydım, gizlendim. Sinirli sinirli, "Okula varmadan duracağınıza söz vermiştiniz" dedim. Düşüncemi değiştirdim. O ayak böyle kalamaz, tetanos olabilirsin dedi. Bu garip ve anlaşılmaz sözün ne demek olduğunu bile sormadım. Gitmek istemediğimi söylemenin de boşuna olduğunu biliyordum. Otomobil alçak evler sokağına sapmıştı ve ben yeniden oturmuştum koltuğa. Yiğit bir çocuğa benziyorsun. Şimdi bunu kanıtlayıp kanıtlamayacağını göreceğiz dedi. Eczanenin önünde durdu ve beni kucaklayıp içeri taşıdı. Doktor Adaucto Luz bizi karşıladığında dehşete düştüm. Fabrikada çalışanların doktoruydu ve babamı da çok iyi tanıyordu. Bana bakıp beklenmedik bir soru sorduğunda ürkekliğim iyice arttı. Sen Paulo Vasconcelos'un oğlusun değil mi? Baban iş buldu mu? Utandığım halde karşılık vermek zorunda kaldım. Yoksa Portekizli babamın durumunu öğrenecekti. Bekliyor, ona bir sürü söz verdiler dedim. Bakalım şu yaraya. Kesik yere yapışmış gazlı bezi açtı ve kötü belirtiler olduğunu gösteren bir hım koyuverdi. Dudaklarım titremeye başlıyordu. Ama Portekizli yardımıma geldi. Beni beyaz çarşaflarla kaplı bir masaya oturttular. Bir sürü araç gereç çıktı ortaya. Titriyordum. Portekizli omuzlarımı sıkı sıkı ama sevgiyle kavrayıp sırtımı göğsüne yasladığından titremem kesildi. Canın çok acımayacak. Bu iş bittiğinde seni limonata için pasta yiyebileceğimiz bir yere götüreceğim. Ağlamazsan içinden artist resimleri çıkan şekerlemeler alacağım sana. Bunun üzerine yeryüzünün en büyük korkusuzluğunu yüreğimde topladım. Gözyaşlarım süzülüyordu ama yaptıklarına karşı koymuyordum. Yarayı diktiler. Bir de tetanos aşısı yaptılar bana. Kusma isteğimi bile bastırdım. Portekizli acımın birazını kendine almak istercesine beni göğsünde sıkıyor, terden ıslanan saçlarımı, yüzümü mendiliyle siliyordu. Bu iş hiç bitmeyecekti sanki.
Eninde sonunda bitti ama. Beni yeniden arabaya taşıdığında hoşnuttu adamcağız. Verdiği bütün sözleri tuttu. Ancak benim canım bir şey istemiyordu. Sanki ruhumu ayağımdan çıkarıp almışlardı. Artık bu saatten sonra okula gidemezsin sivrisinek. Otomobildeydik. Yanına oturmuş dirseğine değiyor, neredeyse hareketlerini engelliyordum. Seni eve götüreceğim. Bir şey uydurursun. Okul bahçesinde ayağını kestiğini ve öğretmeninin seni eczaneye gönderdiğini söyleyebilirsin. Ona minnetle bakıyordum. Sen yürekli bir küçüksün sivrisinek dedi. Ona acı bir gülümsemeyle baktım ama bu acının ötesinde çok daha önemli bir şey keşfetmiştim. Portekizli yeryüzünde en sevdiğim insan olmuştu.